Burada sollama yapılmaz hayatım. Burada sollama yapılmaz. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağlık, mutluluk, afiyet diliyorum hepinize. Bugün Masatepe iki bin seksen yedinci metreden arkamızda Eğirdir Gölü'nün muhteşem manzarasıyla birlikte yine soğuk testindeyiz. Soğuk testinde şunu gerçekleştireceğiz bugün. Özellikle bir yorumlarda birkaç şey görmüştüm. Birkaç arkadaşım, gerçekten bilgisine güvendiğim insanlar otuz ve kırk kilometre hızları geçirmediği takdirde rejenerasyon olayının frenlemesinin geçici olarak kısıtlayan olayın meydana gelmediğini söylediler. Yani kısıtlamaya gitmediğini söylediler. otuzda kırk kilometre geçmezsem kısıtlamaya gitmediğini söylediler. Bugün özellikle buz gibi bir bataryayla bunu test edeceğim sizler için. Bugün gene burada açılış yaptım. Diyeceksiniz ki sürekli <laughs> karlar içinde misin, dağdan inmiyor musun? Evet, hafta sonları buradayım. Bilhassa geçen yıl buraya hiç kar düşmemişti. Bu yıl gene az yağdığı halde buralarda var. Bunlarla idare ediyoruz. Ee, hayırlısı diyelim. Yağacağı söyleniyor. Yağarsa sürüş testinde, tutuş testinde ya da e, daha eksili derecelerdeki batarya performans testinde inişte gene tutunma olarak rejeneratif frenleme ile birlikte yavaşlama testinde birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdilik bu kadar. Arabaya geçiyorum. Oradan e, iniş testi sırasında otuzlu kırklı kilometreleri geçmeyerek kendiliğinden frenleyip frenlemediğini ya da e, batarya yönetim sisteminin olayı bloke edip rejeneratif frenlemeyi kısıtlayıp kısıtlamadığını bugün birlikte test etmiş olacağız. Hadi arabaya geçelim. Arkadaşlar şimdi araca geldim. Araçta yine yüzde otuz yedi kalmış batarya. yüzde otuz yedi civarında bir batarya doluluğu var şu anda aracın. yüzde otuz yedi ile beklemiş. Hiçbir şekilde ısıtmadım aracı. Bakalım şimdi inişte belli bir hızı aşmayacağım. Yani otuzları kırkları aşağı inerken aşmayacağım. Bakalım araç rejen kısıtlamasına gitmeden inecek mi? Hava sıcaklığını da göstereyim. Hava sıcaklığımız da bu arada üç santigrat derecede. Batarya doluluğu yüzde otuz yedi. Hiçbir ısıtma, D C işaretleme veya ne bileyim buz çözme gibi özellikleri bu kez denemedim. Uzun süreli bekledim. Saat on sekiz yirmi bire kadar hava kararmak üzere. Özellikle bunu denedim arkadaşlar bu kez. Bakalım şimdi iniş yolunda. Ha bu arada aracı ısıtmayı falan çalıştırmayınca montla falan bindim artık mecburen. Hani size söylemiştim o ısıtma iyi oluyor falan diye ama ya durum bundan ibaret. Araç bu arada tabii e, gece moduna geçti tamamen. Bakalım araç rejen açacak mı?
Ya da kısıtlamaya gidecek mi? Hızlanıp deneyeceğim. Özellikle söyleyeyim size, hızlanıp da da bakacağım. Kısıtlı rejen diyecek mi? Onu en son. Ee, ilk başta otuzları kırkları hiç geçmeyeceğim inerken. Orada bir deneyeceğim. Bakalım rejen kısıtlamasına gidecek mi? Gitmezse hızlanacağım. O, bu kez deneyeceğim. Şimdi özellikle otuzları kırkları geçmeyeceğim ilk başta ki kısıtlı rejen ikazı almayayım diye. Sonrasında inerken biraz hızlanacağım. Çünkü dediğim gibi ısıtmadım. Bu kez kısıtlı rejeni açacak mı? Hangi hız sınırında kısıtlı rejen ikazı veriyor araba, onu keşfetmiş olacağız. Bütün bu e, yazılımsal detayları buldukça paylaşmaya devam edeceğim. Bu neden mi önemli? Dedim ya, güvenli sürüş açısından bu detayları bilmek bence önem arz ediyor. Tıpkı içten yanmalıları ısıtmadan çıkmanın sıkıntılı olacağı gibi ya da işte beş dakika önceden kış şartlarında çalıştırmanın e, daha doğru bir hareket olduğu gibi veya ne bileyim turbo içeren, yani turbo ünitelerin mesela içten yanmalılarda kullanım sonrasında hemen stop etmemek gerekir. Belli bir, belli bir miktar yüksek devirlerde dönen turbonun yağlamaya devam edip ileri, ilerleyen dönemde arıza vermemesi adına bir beş dakika kadar daha çalıştırıp devir sayısını, tur sayısını rolantide tamamlaması ve daha sonra stop etmek sağlıklı olur mesela. Tıpkı onun gibi bu tip detayları da gene elektrikli araçlar özel, özelinde elektrikli araçları ilgilendiren detayları da keşfettikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz ben normal şartlar altında e, test etmeden, keşfetmeden veya denemeden sizlere bunları söylemeyen biriyim. Özellikle bunu deniyorum, yapıyorum ve ondan sonra yayınlıyorum. Sizler de bunu artık gönül rahatlığıyla evet bir deneyen oldu deyip uygulamalarınızda, kullanımınızda dikkat ederek veya dikkate alarak bu tip detayları daha sağlıklı sürüşler gerçekleştirmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Bugün resmen tesisi biz kapattık. Öyle söyleyeyim. Resmen tesisi kapattım bugün. Ha, kırkı baraj yaptığım halde kısıtlı rejen ikazı verir ise araba, bu kez diyeceğim ki evet otuza ineceğim, deneyeceğim. Baktım kırk kilometre hızda hiçbir şekilde ikaz vermiyor. İkinci kademe inişte ellili altmışlı hızlarda deneyip orada açıyor mu diye bakacağım. Kısıtlı rejen ikazı veriyor mu diye bakacağım. Bunu da sizlere ekranda çıkar çıkmaz kamerayı alarak sizlere de göstermiş olacağım. Batarya yönetim sisteminin özellikle bataryayı korumak adına yaptığı bu uygulamayı aslında bir yandan yadırgasam da bir yandan da doğru buluyorum. İnerken de kayacak zaten ama bu kaymayı nasıl elimine eder? Ya arkadaşlar E S P'si, A B S'si zaten onda devreye girerek kendisi motor freniyle birlikte inmesi en sağlıklı frenleme şekli. Ama siz ayağınız frene giderse Ayağınız frene giderse ki istemeden de olsa gidecektir. Gene A B S'si, E S P'si sizi dört tekerlek üzerinden tutuşla sizi rahatlatacaktır A B S, E S P. Şu anda kırk kilometre hızla iniyorum. Dik bir bayır aşağı iniyoruz kırk kilometre hızla. Şu anda elli kilometreye çıkardım hızı. elli kilometreyle iniyorum ve hiçbir rejen uyarısı vermiyor. Bayağı da iyi rejen yapıyor. Ayağımı çektiğim anda yavaşlıyor araba. Burada sollama yapılmaz hayatım. Burada sollama yapılmaz. Kayak merkezinden inerken ya da bu tip yerlerden inerken beş dakika erken inmekle beş dakika geç inmek arasındaki farkı söyleyeyim mi size? Hiç inememek. <laughs> Gereksiz aksiyona giriyorlar. Şu anda kırk kilometreden elli dört kilometreye çıkardım hızı. elli dört kilometreyle iniyorum şu anda. elli beş şu an. Evet, elli beşi ayarlamaya çalıştım. Herhangi bir rejen ikazı hala vermiyor. Özellikle şu anda acaba açacak mı kısıtlı rejen ikazını diye biraz altmış beşlere çıkalım, altmış yedilere çıkalım. Çekelim ayağımızı. Yo, bayağı iyi rejen yapıyor arkadaşlar. Oldukça sert ve kararlı. Tut seçeneği gene bu arada onu da belirteyim. Tut seçeneğini de kullanıyorum. Yani tek pedal kullanım seçeneği. Tek pedalda araba. Buradaki en dik bayırı hiçbir rejen uyarı vermeksizin indi. yüzde otuz yedi batarya ile. Bu batarya sınırının belli bir sınırının üzerinde olduğunda mı yapıyor? Bunu da öğrenmeye çalışacağım. Şu anda özellikle size söylediğim oydu. yüzde otuz yedi ile inmeye başladık. Hala otuz yedi bu arada, bir artış olmadı ama bu e, altmışlarda yetmişlerde olsaydı ya da seksenlerde olsaydı batarya durumu acaba kısıtlı rejeni açar mıydı? Çünkü bataryanın doluluk oranı da malumunuz batarya yönetim sistemi tarafından denetlenip ona göre rejenerasyon enerjisi ya da rejenerasyon frenlemesinin dozajını kısıtlamaya gitme ya da azaltmaya gitme veya e, gitmemeye, batarya sıcaksa her şey yolundaysa hiç gitmemeye, geri kazanıma devam etmeye çalışıyor araba. Akıllı yazılımlar, yapay zeka biliyorsunuz artık biraz da e, biz yapay zekaya uymaya başladık. Daha doğrusu ayak uydurmaya başladık. Yapay zekaya biraz daha insanoğlu ayak uydurmaya başladı. Ben de bu noktada denemeler yapıyorum, bakıyorum. Acaba yavaşlar mı, yavaşlamaz mı? Bir kar yağsa zaten onda çok daha farklı olacak çekimimiz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta meteorolojik tahminlere göre, bak tahmin diyorum çünkü Allah'ın işi bir şey diyemem. Hiç yağmıyor çünkü yoksa. <laughs> Rabbim büyük. Bakacağız. Yağar yağmaz, olur olmaz. Ona göre bir yol çizeceğiz, bakacağız detaylarda. Hava bu arada oldukça kararmaya devam ediyor. Güneş battı çünkü.
Tam hızla kararacak hava artık. Soğuk bu kez etki etmedi. Demek ki batarya doluluk oranıyla birleştiği zaman daha çok etki ediyor soğuk durum. Artık bu batarya yönetim sisteminin aldığı inisiyatifin dozajını keşfetmeye çalışıyoruz. Bu dozajı da bilelim ki arabanın huyunu öğrenmek derler ya. Evet, arabanın huyunu öğrenmek zorlu koşullarda kullanımda ya da elektrikli araç kullanacak siz, siz arkadaşlarıma, dostlarıma bir kılavuz niteliğinde olacak diye düşünüyorum. Çünkü dedim ya, ben kar mar pek e, takan biri değilim. Hani karda marda giderim yani. Seyahat esnasında bir kar yağışına denk gelebilirsiniz veya bir rampa iniş ya da çıkış denk gelip böyle bir durumda karşılaşabilirsiniz. Önceki videoda da söylemiştim. Şimdi dile getireyim. Sadece bir kişiye, iki kişiye faydası olsa bile benim için yeterli. Faydamız olsun, zararımız olmasın insanlara tarafındayım hep. O noktada kendim denemediğim şeyi de sizlere anlatmamaya çalışıyorum. Kendim deniyorum. Hatta daha önce şunu da söyleyeyim. Bazılarında bu değil mesela. Bunda değil. Bazılarında kendim deniyorum. İkinci de çekim yaparak sizlere anlatmaya çalışıyorum mesela. Bazen spontane oluyor bunun gibi. Bazen de spontane olmayıp planlayıp yapıyorum. Tekrar yaptığımda gene aynı durumda karşılaşıp evet bakın şunu denedim ve şunu elde ettim gibi bir sonuçla size geliyorum, karşınıza geliyorum. Bu kış koşulları, kullanım detaylarını artık hepiniz aşina olacaksınız. Zamanla yavaş yavaş herkes elektrikli aracın şarjı yeter mi? Yolda şarj eder miyim? Şehirler arası trafikte, şehirler arası akışlarda şarj biter mi korkularını artık yendik. Hangi aşamaya geldik? İkinci aşamaya. Soğukta şarjı nasıl yönetebilirim? Soğukta rejenerasyon frenlemesini nasıl kullanabilirim ya da nasıl hükmedebilirim? Hangi detaylara dikkat etmeliyim gibi detaylara döndü iş farkındaysanız. Farklı otomobillerin farklı huyları oluyor tabii. Takdir edersiniz, dizel bir otomobilin devir sayısı ya da motor freni çok daha kararlı ve güçlü olabiliyor kaygan yollarda, aşağı inişlerde benzinli araçlara oranla. İkinci kademe inişe geleceğim. İkinci kademe inişte biraz daha hızlı olacağım. Özellikle aracı hiçbir şekilde ısıtmadım. Gene burada vurgulayayım. Arkadaşlar like atıp abone olun ne olur. Ben de izlendiğimi, takip edildiğimi bileyim. Katıl üyesi olursanız daha çok memnun olurum. Ekstra bir aydınlatma kullanmıyorum çekimlerde, araba içinde fark etmişsinizdir. Aracın kendi güneşliğinin aydınlatması, tavan lambaları ve bir el lambasını aşağıda şarj pedinin orada yakarak yansıtmayla içini aydınlatmaya çalıştım ki beni görün diye. Çünkü hava karardı. Takdir edersiniz, kötü bir çekim olsun da istemiyorum bir yandan.
Şimdi inişe geldik. Yol kamerasını da açıyorum sizler için. İkinci kademe inişteyiz ve yolun dikliğini diğer kameranın görüntülerinden de size bu noktada paylaşmaya başlayacağım. Özellikle yolun dik oluşunu vesaireyi görün ki rejene nedenli denediğimi anlayın diye. Bakın şu anda hızlanıyorum. yetmişlerde seksenlere kadar çıktım. Çektim ayağımı şu anda. Rejen baremi oldukça sonuna kadar, evet neredeyse sonuna değecek rejenerasyon ve araba hiçbir şekilde kısıtlı rejen uyarı simgesini ekranda hiçbir şekilde yansıtmadı. Bir yandan ileride Isparta'nın görüntüsünü görüyorsunuz. Dağdan aşağı inerken şehrin ışıklarını. Bakın gene çektim ayağımı tamamen. Bayağı kararlı frenliyor arkadaşlar. Anında yavaşlatıyor ve bataryanın düşük olması bize artı yazacak anladığım kadarıyla. Herhangi bir ısıtma ya da pist modu veya buz çözme özelliği gerekmeksizin düşük batarya değerleri bize inişte üç santigrat derecelik, şu anda dört santigrat derece gösteriyor. Yukarıdan aşağı iniyoruz, takdir edersiniz. dört santigrat derece olmasına rağmen arabada kısıtlı rejen gibi bir uyarı yok. Virajlara da girebildiğim yüksek hızlarda girmeye çalışıyorum. Evet bakın gayet kararlı bir rejen frenlemesi var şu anda. Valla bataryanın doluluğu demek ki belli bir oranı geçtiğinde bir daha deneriz. Evet gene bakın çok dik bir kısma geldim. Diğer kameradan da göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Bakın çektim ayağımı şu anda. Hiçbir şekilde rejenerasyondan vazgeçmiyor. Bataryanın doluluğu da bu noktada bence çok önemli. Batarya eğer biraz daha fazla dolu olsaydı bence elli ve üzerinde zannediyorum. Belki denemek gerekiyor gene. Belki yetmişler, yetmişlerle seksenlerle de deneyeceğim bunu. Hiçbir şekilde arkadaşlar rejeni kapatmıyor. Batarya boşsa, yani boşa yakınsa, son dörtte birdeyse ya da son üçte birdeyse, hatta bu daha doğru tanım olacak. Son üçte birde falansa rejeni kapatmıyor B M S. Bunu da keşfettiğimiz iyi oldu bence bu video özelinde. Yok arkadaşlar, hiçbir şekilde kapatmıyor. Kısıtlı rejen gibi bir uyarı yok. Bakın hiçbir şekilde kısıtlı rejen gibi bir ikaz yok. Bir de karda deneyeceğim bunu arkadaşlar. Karda, kışta. Bakalım ne yapacak araba. İniş bitti bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rejen konusunda deneyerek size söyleyeceğim. Yani yetmişle de deneyeceğim bunu inmeyi. seksenle de deneyeceğim. doksanla de deneyeceğim. Batarya üçte ikilik kısmı dolu ise, yani bunu şöyle anlayın. yetmiş ve üzerinde, yetmiş beş ve üzerinde hatta dörtte üçünden fazlası, yani dörtte üç civarında bir doluluk varsa B M S hemen hava soğuk, hayır şarj etmeyeyim kafasına giriyor. Yazılım bunu şöyle değerlendiriyor sonrasında. Baktı bugün son üçte bir kalmış, yüzde otuz yedi. Yani neredeyse son üçte bir, yani otuz dörtler otuz üçler de neredeyse son üçte bir kalmış batarya. Hava sıcaklığı üç derece olmasına rağmen ısıtma yapmamama ve pist modunu almadan, buz çözmeyi açmadan, batarya ısıtma yapmadan yola çıkmama rağmen hiçbir şekilde sınırlı rejenerasyon demedi arkadaşlar. Bunu da sizlere buradan ek bilgi olarak vermek istiyorum. Gerçekten detay bilgiler paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Hepimiz kullanım kılavuzunu okuyabiliriz tabii ki. Ama kullanım kılavuzu haricinde bu tip detayları, bu tip kullanım detaylarını da paylaşacağız ki birbirimizde, birbirimize bilgi aktarımı yapalım, paylaşım yapalım. Sizin de eğer bu tip denemeleriniz varsa lütfen yorumlarda eksik etmeyin, yazın mutlaka. Bataryam dolu olsun da denilebilir. Orada doldurayım değilse de ısıtayım da denilebilir. Yöntemler bol. Yani her açıkta bir çıkış yolu ile bu durumu tolere etmek, bertaraf etmek mümkün arkadaşlar. Hiçbir şekilde korkunuz olmasın. Lastikleriniz iyi olduğu sürece, yanınızda zincir ya da kar çorabı bulunduğu sürece korkmadan karlı, buzlu, soğuk yollarda da her şekilde elektrikli araçlarla da tıpkı içten yanmalılardaki yaptığınız yolculukları gerçekleştirebilir, seyahat etme şansını yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu etkinliğin de sonuna geldim. Lütfen abone olun. Arkadaşınızla da videoyu paylaşın. Elektrikli araç alma arafesinde olabilir. Tesla ya da başka model fark etmez. Bilgiyi paylaştıkça çoğalır biliyorsunuz. Dostane bir ekip haline geldik, bir aile haline geldik. on beş bini bulduk. Çok güzel rakamlar benim için. Çok teşekkür ederim hepinize. Katıl aboneliğiyle de beni destekleyebilirsiniz. Artık şu yüzde doksanlık abone olmadan izleyen arkadaşlarım, lütfen sizler de ailemize buyurun, hoş geldiniz diyelim. Abone olun, like atın. Nokta da olsa yorum yazarsanız, çok kısa yorumlarla da ya da uzun uzun sorularını soru sorsanız da ben de uzun uzun cevap vermeye çalışıyorum. Özellikle dikkat edin, sorulan sorulara yorumlarda tek tek dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu benim için gerçekten önemli bir kriter. Ve sizler de lütfen, ha sadece like atıp kalp atarak geçmiyorum. Muhakkak bir cevap yazmaya çalışıyorum. Lütfen sizler de yorum yazın. Sizler de olumlu olumsuz yorumlarınız benim için değerli. Bilgi paylaşımlarınız kıymetli. Birçok kişi sizin sayenizde bilmediği detayları öğreniyor. Ben de dahil. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gönlünüzdeki araç sizin olsun. Görüşmek üzere.